Bizat bizzat e, benim talimatımla kaldırıldı. Yani arkadaşlarımızla da konuşarak şöyle arkamızda hem Atatürk'ümüzün hem de e, Sayın Cumhurbaşkanlığı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafı vardı. Ben oraya Atatürk'ün bir e, vatandaşımızla konuşurken böyle çok mütevazi bir fotoğrafı vardır. Özellikle o fotoğraf konusunu istedim büyük şekilde o yapıldı kondu zaten ama dün bayram mesajı vermek için de e, arkamda bir düzenleme yapılmasını bizzat, bizzat ben istedim. Rahmetli annemin babamın ve Büyük Atatürk'ün fotoğrafı var arkamda. Şimdi biz e, bu yola çıkarken belediyemizi siyasetten arındıracağımızı söylemiştik. Sayın Recep Tayyip Erdoğan evet bir yandan Cumhurbaşkanı'dır ama öbür yandan AK Parti'nin genel başkanıdır ve yerel seçimlerde AK Parti adına bizzat siyaset yapmıştır, oy istemiştir. Hatta billboardlarda, afişlerde, ve bayrak direklerinde çok da resmi görünmüştür. Dolayısıyla siyaset bir kimliktir. Sadece cumhurbaşkanı kimliğiyle olmuş olsaydı o resim elbette orada dururdu, kaldırılmazdı. Ama ben sayın kendi genel başkanım, kendi partimin genel başkanının resmini orada asmazken